Merhaba çocuklar. Bir hayat bilgisi dersinde yine birlikteyiz. Ee, ve kitaplarınızı açmanızı istiyorum çünkü birlikte kitabımızı yaparak ilerleyebiliriz. Şimdiki konumuz acil durumlarda yardım alıyorum. Ee, acil durumlarda yaşadığımız olaya göre ilgili kurumlardan yardım alabiliriz. Örneğin senin evine hırsız girmişse sen önce ambulansı aramazsın, önce polisi ararsın gibi. Nerelerden, hangi konularda yardım alabileceğimizi öğreneceğiz ve ne şekilde yardım alabileceğimizi, nereye arayarak yardım alabileceğimizi öğreneceğiz. E, itfaiye aramak istiyorsak yüz onu aramalıyız. Yani bir bir sıfır. E, üçlü sayıları hala bazılarımız okumayı öğrenemedi daha çünkü tam olarak öğrenmedik. Ama okumamız gerekirse yüz on şeklinde okuyoruz. bir bir sıfır olarak numarayı ezberleyebiliriz. İtfaiye ise yüz on. Orman yangınlarında veya herhangi bir kurtarma işlemlerinde aslında itfaiye bizim için bu konulara yardımcı olur. Sadece yangın söndürmek değil, başka bir kurtarma işlemi varsa da itfaiye yine bize yardımcı olacaktır. Ambulans aramak istiyorsak genelde acil numara olarak geçer bu. Sadece ambulans için değil, herhangi bir acil durum için de aslında e, bu aranabiliyor. yüz on ikiyi ararız. E, yüz on iki artık o kadar çok sık duyuyoruz ki yüz on iki dediğimizde bir bir iki olduğunu zaten öğrenmiş durumdayız. Çünkü birçok yerde de bunu görüyoruz. Jandarmayı aramak istiyorsak yüz elli altı. E, jandarma nerede, e, nerelerde işe yarayabilir? Şöyle, biz bazı durumlarda polisi ararız. Diyelim ki bir hırsızlık oldu veya başka bir sıkıntı, bir kaza oldu diyelim ki. Ambulanstan sonra hemen polis de aranır. Ama e, biraz daha şehir yerleşimi dışındaysan, mesela köydeysen polis yerine jandarmayı ararsın. O nedenle jandarmada, e, jandarmanın numarasını bilmemiz gerekir. Zaten polisin numarası yüz elli beş, bir bir beş, jandarmanın numarası da bir beş altı, bir bir beş değil polisinki, bir beş beş. E, jandarmanınki de bir beş altı, yani hemen bir sonrası yüz elli beş ve yüz elli altı olarak ayrılmış polisinki de. E, itfaiye yangınları söndürür, evet, ama orman yangını için ayrı bir numaramız vardır. Orman yangını çünkü çok önemli bir durumdur. Ve bunun için ayrı bir numara vardır. Bu da yüz yetmiş yedi, yani bir yedi yedi diye geçer. E, bu numaralardan e, itfaiye, ambulansa, jandarmaya, orman yangını ekibine ve polise e, ulaşabiliriz. Numaralarını hemen tekrarlayalım. İtfaiye bir bir sıfır yüz on, ambulans bir bir iki yüz on iki, jandarma bir beş altı yüz elli altı, orman yangını bir yedi yedi yüz yetmiş yedi, polis bir beş beş yüz elli beş. Bu numaraları unutmayalım. Çünkü herhangi bir acil durumda nereye arayacağımızı bilmek bizim hayatımızı kurtarmak için çok önemlidir.
Şimdi kitabımızdaki etkinlikleri yapmak istiyorum. Ee, bize bazı durumları vermiş. Hangi durumlarda neyi arayabileceğimizi söylemiş. Biz altlarına numaralarını da yazarsak e, aklımızda numaralarda kalmış olur. Hadi olayları eşleştirelim. Diyor ki evimizde yangın çıkarsa. Yangın çıkınca kimi arıyorduk? Evet, itfaiyeyi, yani ikinci resmi seçeceğiz. Ben kendim çizmek istiyorum bunu. İtfaiyeyi arayacağız. Peki itfaiyenin numarası neydi? Evet, yüz on, bir bir sıfır. Unutmuyorduk. Doğru. Peki bir yakınımız hastalanırsa, acil bir durum, mesela evde bayıldı. Nereye arayacaktık? Evet, ambulansı arayacaktık ve zaten ambulansların üzerinde numarası da yazıyor aslında. Şurada küçük bir şekilde görebiliriz. Hemen onu da eşleştirelim. Ambulansı. Neydi onun numarası? yüz on iki, bir bir iki. Aferin size. Şunu da kalınlaştıralım hemen. Evet. Peki evimize hırsız girerse nereye arayacaktık? Evet, polisi arıyoruz. Çok doğru. Aferin. Polisin numarası kaçtı peki? Hatırlıyor muyuz? Hı hı. bir, beş, beş, yüz elli beş. Aferin size. Bu numaraları unutmuyoruz. Hadi sonraki sayfaya gidelim. Ben de sonraki sayfa. Siz de eminim bu tek bir sayfadır. Ee, peki ormanda yangın çıkarsa nereye arıyorduk? Şimdi şöyle, yangın çıkınca aklımıza itfaiyenin gelmesi çok doğal. Ama bunu konuşmuştuk. Orman yangını çok önemli bir olay ve bunun için ayrı arayabileceğimiz numara var. O da neydi? Orman yangını ekibi diyebiliriz buna. Ve numarası bir yedi neydi? yedi, evet, yani yüz yetmiş yedi. Doğru. Peki köyde dedem kaza yaparsa demiş bize. Özellikle köyde kısmını bahsetmiş. Neden bunu söylemiştik? Şehirde olursa herhangi bir durumda önce polisi arayabilirdik. Ama burada ne yapıyoruz? Arayabileceğimiz köy yerleşiminde polis olmuyor çünkü. Jandarma oluyor. Genelde şehir dışındaki yerlere polis yerine jandarmalar bakar. Jandarmanın numarası neydi? Yine e, arabalarının üzerinde de yazıyor. Gördüğünüz gibi bir, beş, altı. Peki nasıl okuyorduk bunu? Evet, yüz elli altı. Aferin size. Hadi önceki sayfamızda bir etkinliğimiz var. Hadi bunu birlikte yapalım.
Aşağıda acil durumlarda yardım alabileceğimiz kurumlara ait görseller verilmiştir. Ancak iletişim numaraları eksik. Rakamları kullanarak iletişim numaralarını yazalım.
Evet, şimdi e, acil durumlarda yardım isteyebileceğimiz kişiler var ve numaralarını eşleştirelim diyor. Ambulansın numarası, burada ambulans görüyoruz. Neydi ambulansın numarası? yüz on iki. Aferin.
Aferin.
Peki polisinki neydi?
yüz elli beş.
Aferin.
İtfaiyeninki neydi? yüz on. Aferin.
Aferin.
Ve jandarmamız var. Jandarma neydi? yüz elli beşten sonra hemen yüz elli altı geliyordu polisten sonra, unutmuyoruz.
Aferin.
Evet ve orman yangını ekibi
Tebrikler, başardın.
yüz yetmiş yedi idi. Aferin, başardık. Bunları artık öğrendiğinizi biliyorum. Hadi bakalım sonraki etkinliğimizi yapmayalım. <laughs> Ee, sonraki konumuzu daha sonra işleyeceğiz. Çünkü başka konuya geçiyor. Ben hemen biz etkinlik var diye biliyordum ama yokmuş. Onu da bir sonraki derste hep birlikte işleyeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Önemli numaraları öğrendik. Hoşça kalın.